Bugün sizlere Yves Rocher'in kalem rujlarından dört rengi göstermek istiyorum. Bu rujların yapılarını ve formüllerini çok beğeniyorum. Günlük kullanımda özellikle içerisindeki kamelya yağı ve karite yağı ile dudakları nemlendirmesi ve hafif kendinden bir ışıltılı göstermesi, nemli hissiyatıyla çok konforlu bulduğum rujlar. Hadi gelin şimdi hepsini uygulayalım. İlk rengimiz Beige Sable adındaki hafif açık kahve tonlu olan renk. Hemen elimin üzerinde de renkleri size göstereceğim. Böyle kremsi, balm yapıda gibi olan rujlar gibi üst üste sürerek rengi yoğunlaştırmanıza imkan sağlayan şekilde ürünler. Çevirerek açabiliyorsunuz alt kısımdan. Şimdi hemen dudaklarda da göstermek istiyorum. Çok kolay sürülüyor. Açık nude tonları sevenlerin hoşuna gidecek olan bir renk. Beige Sable'ın duruşunu görüyorsunuz. Elimdeki diğer bir renk sıfır iki numaralı Bois de Rose adındaki daha gül kurusu tonlu olan, pembeleri sevenlerin hoşuna gidecek olan bir renk. Hemen şöyle rengini size göstereceğim. Çok tatlı bir pembe tonunda. Bunları üst üste uyguladıkça rengin yoğunluğunu arttırabiliyorsunuz. İçerisinde sim yok ama kamelya yağından kaynaklanan o kremsi dokuyla dudaklarınızda hafif böyle bir yansıma yaratıyor. Ancak böyle minik minik simler bulunmuyor içerisinde. iki numaralı olan Bois de Rose adındaki rengi gösteriyorum. Çok güzel, çok beğendiğim pembelerden bir tanesi. Elimdeki diğer bir renk yedi numaralı, kırmızı sevenler için. yedi numaralı rengin adı da Rouge Camellia olarak geçiyor. Bunun da rengini hemen göstermek istiyorum. Kırmızı ama yine bakın rengi üst üste uyguladığınızda yoğunlaştırıyorsunuz. O yüzden ince bir kat halinde uyguladığınızda da böyle bir lip balm gibi hafif bir renk vermek üzere de gayet güzel duracaktır günlük kullanımda. Hemen sürerek de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi canlı ve kendini gösteren bir kırmızı tonunda ama dudaklarda böyle daha hafif bir pembelik de içerisinde varmış gibi bir yansımayla duruyor. Turuncuya kaçan kırmızılardan değil. O yüzden böyle dişleri de birazcık daha beyaz da gösterme özelliği var. Kremsi dokusuyla çok beğendiğim kırmızılardan bir tanesi oldu. yedi numaralı Rouge Camellia adındaki rengin duruşu. Seride sekiz tane renk var. Ben dört tanesini size gösteriyorum. Benim elimdeki son renk de dokuz numaralı Mauve Lilas adındaki renk. Bu da biraz daha böğürtlen tonlu. Şöyle bir rengi var. Morlar, lilalar, mürdümler hoşunuza gidiyorsa bu rengi soğuk ton sevenler beğenecektir. Hemen bunu da uygulayalım. dokuz numaralı Mauve Lilas adındaki rengin duruşunu görüyorsunuz. Ben bu rengi de çok beğendim. Gerçekten soğuk tonlu böyle makyajlarda özellikle bordo maskara ve bordo far sürdüğüm zaman kullanabileceğim çok güzel bir renk bence. Bu arada bunlar kremsi dokulu ve balm yapıda olan ürünler olduğu için gün içerisinde yoğunlukları, renkleri biraz azalabilir. Tekrardan yenilemek gerekebilir ama dudaklardaki yoğunluk ve rengini belli etmesi bakımından oldukça beğendiğim bir seri oldu. Dört rengini sizlerle paylaştığım Yves Rocher'in kalem rujları hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. En çok hangi rengi beğeniyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda benim de sıklıkla yaptığım gibi videoyu kaydederseniz daha sonradan erişiminiz de kolay olacaktır.